Uğurcan Çakır, Galatasaray'a transfer oldu. Yıllardır formasını giydiği Trabzonspor'da bir anda unutuldu. Öyle ki herhangi bir takım arkadaşı kendisine veda mesajı bile yayımlamadı. Bu durum bir kenara, pek çok arkadaşı sosyal medya hesaplarından kendisini takibi bıraktı. 3 nedenden dolayı kırgınlık var. Uğurcan Çakır'a Trabzonspor'dan kimsenin veda etmeme nedeni ile ilgili pek çok soru işareti gündeme geldi. Eski takım arkadaşları kaptanlarına veda etme konusunda isteksiz mi? Ayrılığın gerçekleşme biçiminden mi etkilendiler? Kulüp içindeki kırgınlıklar mı vedaya engel oldu? Takım arkadaşlarına bilgi vermedi. Camia içindeki dedikodulara göre iddiaların altları şu şekilde doldurulabilir: Uğurcan Çakır hem Fenerbahçe hem de Galatasaray ile gizli gizli görüştü. Arkadaşlarına hiçbir zaman bilgi vermedi. Lig başladıktan sonra gemiyi terk edenin kaptan olması takım arkadaşlarını etkiledi. Kimseye, ben gidiyorum, bile demedi. Ne gitmek ne kalmak istiyorum demedi. Uğurcan daha önce Fenerbahçe ile adı çıktığı dönemde de son dönemde Galatasaray'la görüşmelerinde de Eren Elmalı'dan farklı davrandı. Eren Elmalı o dönemde hocası Güneş'e gitti, gitmek istiyorum dedi. Hayır cevabı alınca durdu. Uğurcan ise iki ezeli rakiple de görüşürken ne gitmek istiyorum dedi ne de kalmak istiyorum ifadelerini kullandı. Kulüp içinde kırgınlıklar var. Kulüp içinde Uğurcan'a kırgınlıklar var. Özellikle bazı yöneticiler Fenerbahçe ve Galatasaray'la görüştüğü süreçte kendilerini çok fazla bilgilendirmeyen, sadece son anda gitmeye hazırım diyen Uğurcan'a kırgınlar.